Oluşturuyor. Türkiye'nin yaygınlığı en yüksek, en güçlü ve en güvenilir eğitim kurumlarından biri olan Sınav, kolej, okul ve kurslarda olduğu gibi yayıncılıkta da çıtayı hep yüksek tutarak büyük takdirle sektöre yön veriyor. Sınav kaliteli yayınları, seçkin eğitimcilerden oluşan nitelikli kadrosu, özgün bir sisteme sahip yönetim anlayışı, özverili ve yeniliklere açık yaklaşımıyla yoluna devam etmektedir. Sınav Eğitim Kurumları lider bir marka olurken etik değerleri de hiç unutmamış, asla yıkıcı bir rekabet anlayışı gütmemiştir.
Bu ödülü ben Türkiye genelindeki 15 bin öğretmenimiz adına alıyorum. İnşallah bu motivasyonla çok daha iyi şeyler yapacağız.
Bu değer eksenli yaklaşımıyla Türkiye'nin en büyük eğitim zincirine dönüşerek yurdumuzun tüm insanlarına değer katmaya devam ediyor. Sınav Eğitim Kurumları'nın kurucusu, yöneticisi, öğretmeni ve tabii ki öğrencisi olmak, özgüveni yüksek, ufku geniş, vizyon sahibi, seçkin bireylerin arasında olmanın ilk adımıdır. Yapılan her işte iyi ki diyebilmektir.
Hey, sey, test prova. Ses kontrol, ses deneme. Tiz.